Duydum ki unutmuşsun gözlerimin rengini. Duydum ki unutmuşsun gözlerinin rengini. Yazık olmuş o gözlerden sana akan yaşlara. Yazık olmuş o gözlerden sana akan yaşlara. Bir zamanlar sevginle ateşlenen başımı dizlerinin yerine dayasaydım taşlara. Bir zamanlar sevginle ateşlenen başımı dizlerinin yerine dayasaydım taşlara. Hani bendim yedi renk, hani tenle can idim. Hani bendim yedi renk, hani tenle can idim. Hani gündüz hayalim, ah geceler rüyaydın. Hani gündüz hayalim, ah geceler rüyaydın. Demek ki senin için aşk değil yalan idim. Acırım heder olan o en güzel yaşlara. Demek ki senin için aşk değil yalan idim. Acırım heder olan o en güzel yıllara.